Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. Gün gelecek, sınava bir gün kalacak dedik ve sınava bir gün kaldı. Sınava bir gün kala ne yapmanız gerektiği konusunda sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Özellikle cuma günü birçok arkadaşıma çalışmaması gerektiğini öneriyorum. Ya da çalışacaksa bile hocam ben çalışmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa onlara da öğlene kadar çalışıp öğleden sonra dinlenmeye ayırması gerektiğini ifade edebilirim. Dinlenmek sizi ertesi güne daha hazır hale getirecektir. Tabi dinlenmenin yanı sıra dolaşım sisteminin daha sağlıklı çalışabilmesi adına o gün 1 ila 1,5 saat arası bir yürüyüş planlayabilirsiniz. Beslenme anlamında dışarıda yemek yememenizi öneririm. Metabolizmanız yağlı ve ağır yiyeceklere tepki verebilir. Bu noktada beslenme alışkanlığınızın dışına çıkmamanızı öneririm. Sınava gireceğiniz okulu önceden görmek, hatta sıraya oturma imkanı bulmak sizin için sonraki gün ortaya çıkabilecek heyecanınızı azaltacaktır. Sınav günü giyeceğin kıyafetleri akşamdan hazırlamalısın. Yeni bir kıyafet almanı önermem. Rahat edebileceğin kıyafetlerden seçmen senin için sınavanda faydalı olacaktır. Sınav günü yanında götüreceklerini akşamdan hazırlamalısın. Peki hocam neleri yanımızda götüreceğiz? Arkadaşlar 1. TC kimlik numarası ve fotoğrafın yer aldığı nüfus cüzdanı veya pasaport, tyt, ayt ve YDT sınav giriş belgeleri, küçük pet şişe, su ama jelatini çıkarılmış olsun. Sabaha hazır bulundurması gereken malzemeler bunlar olacaktır. Akşam uyumak biraz zor olabilir. Uyumadan önce ıhlamur, melisa veya ada çayı gibi çaylar içmek sizi biraz daha rahatlatır. Sıcak bir duş almak gece rahat uyku uyumanızı sağlayacaktır. Sınav sabahı kalktığınızda yüzünüzü bolca soğuk bir suyla yıkamalısınız. Sınavda yanında götüreceklerini bir kez daha sabah yüzünü yıkadıktan sonra kontrol etmelisin. Hemen ardından iyi bir kahvaltı yapmalı. Ama bazı arkadaşlarım kahvaltı noktasında böyle bir alışkanlığın olmadığını söylüyor. O arkadaşlarıma da önerim şu olur. Bir sandviç hazırlayabilir ya da bir ekmek arası yapabilir. Sınav merkezine gittiğinde orada bu sandviçi ya da ekmek arasını yiyebilir. Ama sınava girmeden önce mutlaka bir kahvaltı yapmasını istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Sınav salonuna geçtiğinizde ilk yapacağınız şey bir lavabo ihtiyacını gidermek olmalıdır. Tüm bunları yaptıktan sonra artık sınav salonuna geçebilirsiniz ve sınav salonunda sizlere başarılar diliyoruz ve bu başarılarınızı bilinçsel yayıncılık olarak görmek isteriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.